Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir kümes hayvanları videosuyla daha karşınızdayız. Çok ilginç bir olay oldu. Bu olayı mutlaka sizinle paylaşmak istedim. Benim eşim yaklaşık bir aydır şehir dışında, İstanbul'da bir sağlık nedeniyle şehir dışında bulunuyor ve ortamdan da uzak. Dün akşam bir rüya görmüş. Bugün bana anlattı. Dedi ki bizim bir tane sultan tavuğumuz var. Siyah sultan tavuğumuz var. O sultan tavuğunu rüyamda gördüm. Bir yer tarif etti. Bahçemizde bir yer tarif etti. Git orada borunun yanında 5 tane sultan yumurtası gördüm rüyamda. Bizim siyah sultanın daha yeni, o da yumurtaya yeni başlayan bir hayvan. 5 tane yumurta gördüm. Oralara git mutlaka bir bak. Belki de vardı. O kadar net gördüm ki dedi yani. Sanki gerçekte görmüş gibi, rüya falan da değildi. O kadar net hatırlıyorum. Git de bir bak dedi. Gelin bakalım bir gidelim. O bahsettiği yerde gördüğü yumurtalar var mı? Eşimin tarif ettiği yer burası. Bakın şu özellikle mavi boruyu çok net bir şekilde gördüm. Mavi borunun yanında diyordu. Gördünüz mü yumurtayı? Yumurtaları. Gerçekten çok böyle garibimize, ilgincimize gitti. Yani rüyada görülen yumurta mı diyelim artık, neyse. Hakikaten de sultan yumurtası. Çünkü beyaz yumurta yapan bir tane tavuğumuz var bizim. O da büyük yumurta yapar. Başka beyaz yumurta yapan tavuğumuz yok yani. Bu net bir şekilde sultan yumurtası. Bizim sultan tavuğumuz da, yani daha doğrusu tavuk mu horoz mu olduğunu net bir şekilde bilmiyorduk. Tavukmuş demek ki. Bakın buraya ilk yumurtalarını yapmış. Kendi kümesinde demek ki diğerlerinin tazikinden dolayı yumurta yapmak için orayı benimseyememiş. Demek ki gelmiş buraya yumurta yapmış. İyi, Allah'tan da herhangi bir şekilde bir zararlı hayvan gelip yumurtalara zarar vermemiş. İşte rüyada görülen yumurtalar. Ta İstanbul'dan buralar net bir şekilde görülüyor demek ki. Gerçekten çok ilginç. Ben de dedim ki eşime, sen ermiş bir insansın herhalde dedim. <laughs> <laughs> Senden korkulur. Hakikaten yani şuna baksanıza ya, çok ilginç yani. Ve özellikle bana diyor ki rüya çok netti, git oraya bir bak. Ya ama ne olacak diyorum ben de yani. Bir ara bakarım falan diyorum. Bu tarafa da tavuk kaçmış. Bir tane tavuk kaçmış. Onu yakalamaya diye bu tarafa geçmiştim ulan dedim. Hanımın söylediği şu yumurtalara bir bakayım. Acaba gerçekten böyle bir şey olabilir mi falan diye. Böyle ümitsiz ümitsiz şöyle bakınıyordum. Bir en azından hani kendisine ayıp olmasın şimdi soracak baktın mı falan diye. Ben de baktım bir şey bulamadım diye derim düşüncesiyle öyle yalandan bakıyordum. Bir de baktım ki burada 5 tane yumurta, gerçekten çok garibimize gitti ve ilginç bir olaydı. Sizinle de paylaşmak istedik. Bazen böyle tavuklarınız yaramazlık yapabilir. Folluğa istediğiniz kadar böyle konfor serin, gider oraya yapmaz. Gidip başka başka bir taşın, kayanın arasına kendisine folluk yapar, oraya yumurta yapar. İşte bu ilginç hatırayı da sizler için kayıt altına alalım dedik. Rüyada görülen yumurtalar ve rüya aracılığıyla bulduğumuz yumurtalar. Biz yani normalde buralara pek uğramayız. Böyle bir rüya olmamış olsaydı belki de 3-5 ay buraya uğramazdık yani. Ama yumurtalarımızı taze taze aldık. Hatta bunu bakalım, bu tavuklarımız var, onların altına koyalım. Belki de biraz kırma da olabilir çünkü horozumuz yok ama olsun, yine de bir siyah sultan yumurtasından belki de civciv çıkabilir. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu ilginç ve garip olayı sizinle paylaşmak istedik. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir kümes hayvanları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.